Neçirvan Barzani, Bağdat yönetiminin bütçeyi kendilerine karşı bir koz olarak kullanmasını kabul etmediklerini belirterek, bu konudaki tavırlarında geri adım atmayacaklarını bildirdi. Barzani, Irak hükümetinin Kürdistan bölgesine bir vilayetmiş gibi muamele etmekten vazgeçmesini istedi. Barzani'nin açıklamaları, Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Faruk Kaymakçı'yı kabulünün ardından İKBY Başbakanlığı tarafından yayımlandı. Açıklamaya göre, Barzani ile Kaymakçı arasındaki görüşmede, Türkiye-Irak ve bölgesel yönetim ilişkileri ile yeni açılacak sınır kapıları, Türk şirketlerinin Irak'taki yatırımları ve iki taraf arasındaki hava ulaşımının artırılması konuları ele alındı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Başbakan Neçirvan Barzani, merkezi Bağdat hükümetiyle yaşanan petrol ve bütçe krizine değindi ve şu ifadeleri kullandı. Bağdat ile yaşadığımız sorunların diyalogla çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Ancak Federal Irak hükümetinin bütçeyi bize karşı bir koz olarak kullanmasını ve memurlarımızın maaşlarını ödememesini kabul edemeyiz. Bunları hiçbir şekilde pazarlık konusu yapmayız. Kürdistan hükümeti bu noktada geri adım atmayacaktır. Irak hükümeti, Kürdistan bölgesine bir vilayetiymiş gibi muamele etmekten vazgeçmelidir. Kürdistan Bölgesi Başkanlığı'ndan yapılan resmi açıklamada Başkan Neçirvan Barzani'nin, Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamad El Sani tarafından 2022 FIFA Dünya Kupası şampiyonluk maçı için davet edildiği kaydedildi. Katar Emiri El Sani'nin davetine ilişkin resmi açıklama yapıldı. Başkanlığın resmi internet sitesi üzerinden duyurulan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kürdistan Bölgesi Başkanı Sayın Neçirvan Barzani, Emir Şeyh Tamim bin Hamad El Sani'nin daveti üzerine başkent Doha'ya gidiyor. Kürdistan Bölgesi Başkanı, bu ziyaret sırasında dünya ülkelerinden liderlerle birlikte, Dünya Kupası'nın final maçında hazır bulunacak. Dünya Kupası'nda Arjantin ve Fransa karşılaşıyor. 2022 FIFA Dünya Kupası'nın finalinde bu akşam saat 18.00'de Arjantin ile Fransa Lusail Stadı'na karşılaşacak. Saat 18.00'de başlayacak dev mücadeleyi Polonyalı hakem Szymon Marciniak yönetecek. Dünya Kupası'nda ikişer şampiyonlukları bulunan Fransa ile Arjantin, 3. şampiyonluk için karşı karşıya gelecek. Eğer son şampiyon Fransa, bu akşam Arjantin'i yenmeyi başarırsa Dünya Kupası'nı art arda kazanan 3. ülke olacak. Neçirvan Barzani, 18 Aralık Dünya Azınlık Hakları Günü dolayısıyla paylaştığı mesajında, Başkan Neçirvan Barzani, Azınlık Hakları Günü vesilesiyle Twitter hesabı üzerinden bir mesaj paylaştı. Neçirvan Barzani'nin Sorani olarak paylaştığı mesajda şu ifadeler yer aldı. Dünya Azınlık Hakları Günü'nü çoğulculuğun, ortak yaşamın, milli ve dini bütün azınlık ve bileşenlerin birbirine hoşgörüyle yaklaşması ve haklarının korunmasının altını çiziyoruz. Ayrım gözetmeksizin Kürdistan'ın hepimiz için bir barış ve birlik diyarı olması için gayret göstereceğiz. Neçirvan Barzani, Kürdistan Kadınlar Birliği'nin kuruluşu yıl dönümü nedeniyle bir kutlama mesajı yayımladı. Başkan Neçirvan Barzani, Kürdistan Kadınlar Birliği'nin kuruluşunun 70. yıl dönümü münasebetiyle yayımlandığı mesajında, tüm Kürdistan kadınları ve Kürdistan Kadınlar Birliği'ni kutlayarak, aydınlık bir geçmişe ve ulusal mücadelede etkin bir role sahip olan Kürdistan Kadınlar Birliği, sivil ve örgütsel mücadelenin öncülerindendir. Aynı zamanda Kürdistan'ın sivil, siyasi, eğitim ve kültürel alanlarında kadın aktivistleri ve liderleri yetiştirmek için her zaman önde gelen bir merkez olmuştur, ifadelerini kullandı. Kadınların Kürdistan tarihindeki önemli rolüne değinen Barzani'nin açıklamaları şu şekilde. Kürdistan Kadınlar Birliği, ölümsüz Barzani'nin ve Kürdistan Demokrat Partisi'nin, KDP, görüş ve inançlarında eşitlikçi düşüncenin varlığının bir sonucudur. Aynı zamanda da Kürdistan kadınlarının, halkımızın tarihindeki sorumlu rollerini görmeleri de özgüvenlerinin ve canlılıklarının bir kanıtıdır. Kürdistanlı kadınlar her alanda yetenek ve beceriye sahip olduklarını kanıtladı. Kadınların rolleri ve aktif katılımları desteklenmeli ve toplumumuza hizmet etmeleri için kadınlara daha fazla fırsat verilmelidir. Barzani ayrıca, kadınların hak ve taleplerini savunmak, modern bir toplum inşa etmek ve eşitlikçi kültür ilkelerinin güçlendirilmesinde verdiği örgütsel ve sivil mücadeleden dolayı Kürdistan Kadınlar Birliği'ne desteğini yineledi. HDP'nin kadın oluşumu olan Kürdistan Kadınlar Birliği, 1952 yılında kurulmuştu. Kürdistan Kadınlar Birliği, kuruluşundan itibaren Kürt kadınının toplum içinde hakları ve çıkarlarını savunmayı amaçladı. Birlik, Kürdistan'ın ulusal mücadelesine aktif bir şekilde katılarak, Kürt halkının demokratik haklarını elde etmesi için mücadele veriyor.